Görüntü bozulmaz mı?
Bozulmuyor. Tamam.
Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar Köylüm Döner'deyiz. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. Benim bu çok resmi olmam son zamanlarda. Tamam, bu kadar. <laughs> Hello. Bugün yine Köylüm Döner'e gidiyoruz.
Biz gelirken buradan mı girmiştik ya?
Ve Fuat abiyi göreceğiz. Bu kadar.
Evet, yine dükkanın yemeğe gidiyoruz.
Hayır, bu kadar. Bu sefer dükkanı yemeyeceksiniz.
Fuat abi yiyeceğiz direkt.
Yeni bir şey çıkaracaktı. İnşallah çıkıp ne kadar yanlış.
Aa, acaba yeni bir şey çıkardı mı gerçekten?
Acı.
Yemek yemiyorum. Ellerimle size şu an bir lokma hazırlayacağım. Allah Allah.
Sıkıntı yok. Abi burada yine ben alacağım.
Sen mi? O kesin sen misin yani? Çünkü işi biliyorsun, biliyor musun?
Tabii.
Sayma ya.
Sen bambaşka bir adamsın.
Ben hepsinin üstüyüm.
Seni.
Hmm.
Abo. Abo. Abo yakayım mı seni?
Yak.
Evet arkadaşlar, şu an size öyle bir şey yapacağız ki Adana'da nasıl yanılır ve sıcakta. Başlığımız da bu olsun. Sıcakta Adana'da Fuat abi nasıl yakar?
Abo.
Aba.
Aleyküm, kolay gelsin.
İlk önce bir parça bir tadına bak.
Bunun mu?
He. Öyle vlogumuz seninle öyle olsun. Böyle videoya karşı.
Adana güneşi tarzı ha bunun adı. Acısı yani. Hani harbiden Temmuz'da Adana'ya gelin. Aynen bu şekilde yanarsınız.
Acı mı? Acı ya, baksana şekline.
Ne?
Acı mı biraz?
Acı kanka. O güzelmiş ya, biz ondan yanında ayrı yollasın ya.
Ellerimle besliyorum.
Alim abi ben şöyle.
Of. Deli.
Ayağım kaçacak o zaman.
Ama şimdi asıl vloggerımızı niye çekmiyoruz lokma yerken?
Evet, ben çekeceğim.
Ah. Ay, sıcak mı?
Şöyle hamurunu da alalım. Bir derdim var diyor. O da lokma yemek.
Dök hepsini, yarısını döktün, adamın emeklerini boşa ver.
Sen boşa çıkartmıyorsun değil mi hiçbir şeyi? Adam.
Yine geldik. Fuat abi bizi besledi. Çok lezzetliydi. Ama daha yemek gelmedi. Yemek gelmediği halde çok lezzetliydi.
<laughs> Maalesef salataları bitirdik bile.
Şimdi yine salataları bitirdiler. Çok lezzetli. Gelin.
Yalan, off record'da hepsini kendi yiyor, sonra bize atıyor suçu.
Gelin ve yiyin.
Aynen öyle bu arada.
Off record'da hepsini yiyor.
Hayır ya. Gerçekten çok lezzetliydi. Çıkın gelin.
Öncelikle arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün story atmadım, yazanlar var. O yüzden atıyorum. Şöyle esintileri yaptık. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten köyümde doymayan bir adam geldi. Şöyle gel.
Geldi.
Allah Allah. Bu da sizin. Şimdi asıl mevzu geliyor size. Birazdan bomba atacağız.
Evet.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Ama sen bana yavaşla takviye atmaya başladın.
Bir gün geleceğim. Yok lan ne taklidi.
Isın.
Hava sıcak, hava sıcak.
Adam yapmış. Kuaföre gelince kanalda mı yiyor?
Bakın bir şey söyleyeceğim. Burada bir sus be.
Mali kilomuz inşallah.
Bomb diye bir şey var, tamam mı? Tadı o kadar lezzetli ki. Bomb bunlardan daha lezzetli bence. Sence?
Yok. Yok.
Sence?
Bu benim damak tadıma daha çok baharat.
Bakın böyle yanına kaşarlı bir tane ekmek geliyor, tamam mı? Böyle açıyorsun, içine kaşar, kapya biber ve domates falan var.
Bom normalde çok lezzetli ama bana getiriyor ki baharatı az koymuş ya.
Ama aşırı lezzetli.
O şeyi geçen gün bom.
Ve bomb da çok güzel.
Bomb değil, bon bon.
Gelin ve yiyin. Ne?
Bon, bildik bon.
Bomb. Pardon. <laughs> Çok lezzetli.
Sana ne lan, bu adam bu işin doğayla kopmuş.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Ve burayı yedi bitirdi. O yetmedi. Şimdi de geçip şarkı listesini değiştirmeye çalışıyor. Ya inanılmaz bir çocuk.
Fotoğrafımızı alalım bizim Fuat abi.
Ha.
Fuat abi de burada çocuk yanında durduk yere kararsız kalmasın, çocuğu da eli ayağına da açın.
Çocuğu. Şeyden, melekten aç şöyle.
Ferdi Baba'dan ya.
Ferden mi?
Ferdi Baba'dan.
Ferdi baba.
Hani Ferdi Baba varken bunların sesi hiç güzel gelmiyor bana, onun sesi bambaşka.